G T A San Andreas'ta eskiden Grove'ların Ballalardan güçlü olduğunu biliyoruz. Peki Grove'ların gücü sonradan nasıl azaldı? Bugünkü konumuz bu. Grove'lar Ballalar birbirine yeminli düşmanlardır. Bunun nedeni açıklanmasa da çok eskilere dayanıyor. Bunu Sweet'in öğretmeni mor giyindiği için dövmesiyle anlıyoruz. Şimdi konumuza dönelim. Grove'lar ilk zamanlarda, yani çok önceden Ballalara göre çok güçlülerdi. Daha fazla bölgeye, üyeye ve silaha sahiplerdi. Bu uzun yıllar devam etti. Ta ki Ballalar uyuşturucu satmak için Komiser Tenpenny ile anlaşana kadar. Tenpenny, Grove'ların lideri Sweet'le anlaşmaya çalışsa da Sweet bu anlaşmayı sağlamıyor. Bunun üzerine Tenpenny, Grove üyelerine kötü davranmaya ve onları uyuşturucu bağımlısı yapıp aileden ayırmaya başlıyordu. Arkadaşlar videoyu kısaca bölüyorum. Bu uyarıyı yapmayı video ortasında hiç sevmesem de e, ihtiyacım var yani. E, abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya devam edelim. O sırada Ballalar uyuşturucu satışından para kazanıp yeni üyeler ve silahlar alıyordu. Yavaş yavaş para ve silah kaybeden Grove, bir darbede iki üç ailenin Grove'lardan ayrılıp bağımsız bir yeşil çete kurmasıyla yiyordu. Bunun üzerine iyice güç kaybeden Grove'lar, Tenpenny'nin Big Smoke'u uyuşturucu elebaşı yapma vaadiyle kandırmasıyla Sweet'i öldürmek istiyorlar. Ballalar Grove'a geliyor fakat Sweet'i bulamıyorlar. Onlar da annesini öldürüyor. Ondan sonra C J Grove'a tekrar dönüyor ve oyun hikayesi, hikayesi bu şekilde başlıyor. Evet arkadaşlar, sizlere Grove'un nasıl güç kaybettiğini bugün anlattım. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, Garsenya'da kalın.